Tahir olmak tayip değil, zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek tayip değil. Bütün iş tahirli zühre olabilmekte, yani yürekte. Mesela bir barikatta düşürerek, mesela Kuzey Kutbunu keşfet ederken, mesela denerken damarlarında bilsin mi? Ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak tayip değil. Zühre olmak da, hatta sevda yüzünden ölmek tanım değil. Seversin dünyayı dolu dizgin ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan ama o senden ayrılacak. Yani sen Elma'yı seviyorsun diye Elma'yı da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir'i Zühre sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi. Tahir ne kaybı derdi tahirliğinden? Tahir olmak tahir değil, zühür olmak Hatta sevda yüzünden